Merhaba 3x. Şimdi I'm on Observation Duty'nin birinci oyununu tekrar oynayacağız. Bu sefer bitirmeyi oynayacağız chatle. Çok hazırız. Hemen yukarıdalar. Kendimi de birazcık küçülttüm böyle kamerada. Ekranda daha doğrusu. Ayrıntılara daha rahat bakabilin diye. Oyun tamamen görsel hafızaya, dikkate dayalı. İyi bir görsel hafızaya sahip olman gerekiyor oyunda. Biraz da böyle zekayı kamçılayan bir oyun. O yüzden hoşuma gitti. Bir de en güzel yanı ben sadece mouse tıkı yapıyorum. Bir şeylere dikkat etmeye çalışıyorum. Aynı şekilde chat de aynısını yapıyor. O yüzden hoşuma gidiyor yani. Hepimiz eşit seviyede oynuyoruz oyunu. Bitirmeyi oynayacağız. Bunu bitirebilirsek ikinciye geçeceğiz. Bunun bir de ikincisi var. Daha renkli, daha güzel yapılmış versiyonu var. Umarım hoşunuza gider. Şimdi yeni oyun diyorum. Yeni oyun hangisiydi? Old House'iydi değil mi? Old House'uydu. New House'u dün pek sevmemiştik biz. Bastım Old House'a, başlıyoruz. Şimdi herkes
Nickleri gözükmüyor.
Chat'in nickleri gözüküyor. Nasıl, ben görüyorum ekranda şu an. Neyse. Küllük, kapı açık, tren rayı, küçük kız resmi. Şurada böyle küçük bir şeyler. Dişe benziyor bunlar. Şurada bir küllük, çerçeve, masa lambası. Bu böyle kapı kapalı. Tamam. Skip diyorum mesajı. Bir şey olmuyor yani, odada bir şey yok. Zaten olmaz hemen. Buraya bir alışalım. Sandalyelerin hepsi sırtı masaya dönük. Masada bir kulaklık var, saksı var, şurada bir kutu var. Burada pencere var, burada bir tablo var, burada bir tablo var, burada bir tablo var. Kutuların hepsi kapalı. Ya şu yanlış, kapağı yana açılmış gibi. Buradaki şifonyer devrilmiş. Bu tabloya bakıyor. Kapı kapalı, kapı kapalı, ışık yanıyor. Şurada tekli koltuk var. Burada dolaplar var. Burada bir palet, laptop, masa. O az önceki gördüğümüz odanın şey tarafı zaten burası. Şuradaki kutu. Oraya dönük olan şey koltuk. Mutfak temiz. Burada işte bulaşık fırın var. Tost makinesi falan filan. Sandalyeler hemen hemen içeri girmiş. Şurada bir tablo var. Bir şey mi oldu lan banyonun şurasında? Neyse, burada bir sabun gibi bir şey var. Sprey ya da. Lan gölge mi oluyor şurada? <laughs> Paranoyak yapıyor oyun adamı ya. Kapı, yangın söndürücü, havlu, merdiven tablosu, fayanslar. Kutular hep kapalı. Küçük olan açık sadece. Sigara, küllük, sandalye yan devrilmiş. Burada bir kapı var. Dışarıda ağaçlar ve şu çitler var. Burada bir lamba, bilmem ne, bilmem ne.
Evde paranormal olay mı oluyor?
Evet, aynen öyle. Evde paranormal olaylar oluyor. Biz de onu tespit ediyoruz. Küllük duruyor. Her şey yerli yerinde. Hızlı geçiyorum. Her şey yerli yerinde. Her şey açık, kapalı ya da <laughs> çok belirtici bir şey oldu bu. Şurada küllük var. Bu böyle duruyordu bu dolap.
Ya şu an bir şeyler oluyor bu evde bu arada. Biz görmüyoruz daha, tespit edememiş olabiliriz. Ben nedense şu an bu banyodan çok şüphelendim. Banyoda sıkıntı varmış gibi hissettim. Bak burada bir kutu var. Burada da bir kutu var. Burada 3 kutu var. Haberimiz olsun. Havlu mavlu. Aha! Gördünüz mü? Gördüm ben hemen şurada saatin yanında. Bu şey mi? Intruder bu galiba ya da Ghost. El sallıyor. Oo, bunu iyi gördük ha. Bunu iyi gördük gerçekten. Bakalım olacak mı? Intruder mı bilmiyorum. Hayalet de olabilir. Evet, burada bir hareketlilik var mı? Report'u gönderdik bu arada. O hala orada değil mi? Aha, intruder değil diyor bu. Ghost o zaman hocam. Ghost. Hayalet bu o zaman. Oyunda da hiç ses yok abi. Hiçbir şey duymuyorum ya. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yes! Hayaletmiş. Hayalet bulduk.
Gece 3'te bu evi sakın kamerayla izlemeyin parantez içerisinde hayaletler peşimde.
<laughs> Hayaletler peşim. Şu ne? Aa, o normal şey galiba ya, parke. Her şey yerinde duruyor. Sandalyeler hareket etmemiş. Bu devrikti zaten. Mutfakta laptop. Şurada kapı ya da pencere var. Bu zaten az önce baktığımız mutfağın orası. Her şey yerinde gibi. Oyunda zoom falan varmış. Bir de biz fark etmişiz. Buradaki kutulara hiç dikkat etmedim. Bunlar ya şeyse, kaybolduysa hiç haberim yok. Şöyle baksam. Aa yok yok, tamam, buradaki kutular aynı kutularmış. Tamam. Sıkıntı yok. Banyoya geldik. Tuvalete geldik. Tuvalette bir şey var mı? Tuvalette hiçbir şey hareket etmemiş gibi. Ama ekranın bir noktasına odaklandığım için diğer noktayı kaçırıyor olabilirim, küçük hareketleri. Siz de şey yapın.
Adam ya geldi adam.
Ne? Adam mı geldi? Ya burada şey yapmayın. Trollemeyin. Troll yok. Lan hiç arkadan ses gelmiyor anasını satayım. Masa düşmüş mutfak. Ya ne alaka lan? Boş troll yapanlara timeout verebiliriz bu arada moderatör arkadaşlarım. Hangi kutu? Şu kutu mu? Burada bu kutu yoktu. Bu kutu yoktu. Mete güzel buldun. Bence yoktu bu. Hangisi ama? Extra object. Extra object. Bu yoktu yoktu. Güzel yakaladın. Adamsın chatim. Annem. Ha ya bu hep saat başı çalıyor böyle, ödümü patlatıyor benim ya. Hazır ol. Aha. Extra object yok dedi abi. Bu var mıydı yoksa? Aha. Şurada bir şey var, görüyor musunuz? Mouse'umun ucunda. Kitchen'da bir şey oluyor. O ne?
Light anomali bu diye düşünüyorum. Light anomali olmaya da bilir de. Burada başka yerlere de bakalım. O kutuyu bilemedim ya. Ama o ışığı gördüm şu an. Küllük sigara duruyor. Dışarıda bir şey yok. Abo, biz mutfağa sıçtık galiba. Burada hiçbir şey yok. Yalnız dün gördüğümüz anomalilerden farklı anomaliler görüyoruz şu an. Ben dünküleri tekrar görüp kolay kolay seçerim zannetmiştim. Aa, söndü bu. Bak yanıyordu az önce. Kitchen'da ne? Light değil o zaman bu. Camera malfunction desem olmaz, alakası yok. Ya diyelim. Diyelim, deneyelim yani. Oyunun neye ne dediğini tam kestirmek zor. Bir daha geri döneceğim. Parlamaya da yansıma değil de o elektronik bug, böyle böcek yerleştirmişler gibi. Light değil, camera malfunction değil. Extra object değildi buradaki. Other diyeceğim bir. Other deneyelim. Belki other bir anomalidir. Başka bir şey yok. Çok vakit kaybetmek de istemiyorum. Şu an patates oluyor olabiliriz. 4 tane anomali arda arda gelince patates oluyorsun bu arada. Abi other da yok. O başka bir şey. Onun adı ne olabilir ki? Vakit kaybetmek istemiyorum. Şu an çok gerildim. Çok gerildim, çok gerildim, çok gerildim, çok gerildim. Evet, bu kutu buradaydı. Sandalyeler yerli yerinde. Kutular burada, kapılar kapalı. Evet, şimdi buraya geri geldik. Lan bu kutu varmış demek ki ya. Dur lan, GG demeyin. Door opening, extra object. Onu da yaptık olmadı. Ghost into the light anomaly, object disappearance. Painting shadow. Painting, belki de painting anomali diyebiliriz ona, biliyor musunuz? Allah. Diyor ki çok fazla şey var diyor. Çok. Aa, aa, aa. Evet, o painting anomaliymiş. Uf, şu an tüylerim diken diken oldu. Bu şey. Object ne? Object movement bu. Bir tane daha bulduk. Aa! Aa! Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorsun öyle yine mağrur. Bu arada tüylerim ürperiyor, biliyor musunuz? Aha, object.
Tuvalet bile uçuyor biz.
Allah belanı versin, tuvaleti seçmemişim ki. Hemen hemen hemen, yanlış yaptık orada, bir hata yaptık. Affet beni. Oyun beni affet, bana 5 saniye daha ver fazladan. Outside'da hiçbir şey yok. Bakıyorum şuralarda bak, adam madam hayalet çıkabiliyormuş. El sallıyordu lan hayalet bize. Küllükler duruyor, bilmem ne bilmem ne. Başka bir hareketlilik bir şey yok. Aha, oh. Tamam, anomaliyi fixledik. Buraya geldik. Bu kutu açık mıydı?
Açıktı. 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 Bence açıktı. Açık olmasa fark ederdim ya. Kapaklar kapalı. Her şey yerli yerinde. Burada şu an hiçbir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. Aha! Buraya nereye? Bedroom. Bedroom. Door opening. Oha, burası nereye bakıyor acaba? Ha, burası salon gibi yerin şeyi. Bak. Bunu da yaptık. Bak şu kapı işte, aynen. Şu kapıyı açmış. Abi ne açtı kapıyı ya? Düşünsene. Düşünsene. Kapattık kapıyı, fixledik. Başka bir hareket, bir şey göremeden geçiyorum. Buralar kapalı, laptop. Demek ki kutu hep buradaymış. Bak hiç dikkat etmedik. Bak şu anomali hala duruyor. Yanıp sönmüyor sadece. Onu kaldırmadılar. Geçiyorum. Orada saat daha 2 olacak. Az sonra ding diye ses gelecek. Korkmasın kimse. En başta kendime <laughs> söylüyorum. Çünkü ben korkuyorum. Sandalye böyle. Gitar hareket mi etmiş? Gitar hareket mi etmiş? Ha? Gitar hareket etmiş değil mi? Gitar bir... Ay! Ay! Gitar yakın değildi o kadar ya. Ortada şuralar. Oh Allah'ım, bir tane daha anomaliyi fixledik. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum öyle yine mağrur. Saat 2 oldu. 4 saatimiz kaldı. Her şey yerli yerinde. Yerli yerinde. Hadi gençler. Hadi gençler. Arada size de chat'e de bakıyorum. Bir şey kaçırıyorsam siz söylersiniz diye. Aha. Painting anomali. Bak bu geri gelmiş kitchen'a. Painting anomali. Bu sefer tek atacağız painting anomali. Hadi abi. Hadi gençler. Biz bunu başarabiliriz. Biliyorsunuz değil mi? Bunu yapabileceğimizi biliyorsunuz değil mi? Bu sefer saat 6'ya kadar dayanabiliriz. Bir şey var mı? Bir şey var mı? Anam! Oğlum biz az önce başka bir Oh shit. Bu değilmiş o zaman az önceki olay. Bu değilmiş. Painting anomali değilmiş. Düzelmedi. Ne yapabilirim ki ya? Extra object dediğimizde de olmamıştı. Abyssal Presence diyeceğim. Sallıyorum şu an tamamen. Cehennemden gelen bir şey. O yanıp sönüyor öyle. Pıtı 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 pıtı. <laughs> Aha! Extra object var, gördünüz mü?
Şunu gördünüz mü? No anomaly ananı. Toilet. Şu ne? Extra object mi? Hayalet mi? Extra object ya bu. Küreye benziyor. Oğlum bunu ben zor gördüm ya. Bu çok görmesi zor. Şeffaf böyle bir baloncuk küre kristal. Neyse. Hayalet. Hayalet. Yok yok. Adam. Oh doğru, extra objectmiş. Ne? O zaten yerdeydi oğlum ya. Sen hiç dikkatli izlemiyorsun ha. <laughs> Aa yatak. Yatak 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 yatak. Object movement. Oha bugün bize çok farklı şeyler gösteriyor. Farkında mısınız? Living room'da bir şeyler mi değişiyordu? Yanıp sönüyordu. Nerede? Yatağı da çözdük. Living room burası. Burada bir şey yok. Kitchen'ı diyorsan kitchen'da şurası yanıp sönüyor. Onu çözemedik. Onun ne olduğunu anlayamadım. Sandalye mi? Aa, harikasın be.
Salon sandalye.
Harikasın Batu. Harikasın Batu. Gördüm abi, gördüm. İşte bu abi. Kolektif. Topluluk halinde çözüyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Yani bunun gözümden kaçması çok olası. Başka başka. Oh hallettik. Adamsınız. Adamsınız. İlk sen mi yazdın? Abi kim gösterirse kendini artık yani. Sesini duyuran kazandı. Ne yapayım? Chat'in geçmişine mi bakayım? Eyvallah söylediysen. Ha, fight bu fight başladı da bakarız fight'a sonra. Yok bir şey. Yok bir şey. Ne oluyor lan? Aha Allah ghost geliyor. Balkon. Abo geliyor. Ghost ghost ghost. Intruder mu ghost mu? Intruder intruder bu. Bak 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 bak. Tipe bak tipe. <laughs> Sevdiğime bak sen. Yapıyor böyle. Bye bye. Tablolar aynı. Bu böyle dönük.
50 kuruş versene.
Ne diyor? <laughs> Trek geldi değil mi? Sandalyeler aynı şekilde şu an. Eksilen bir item yok. Banyodan çok korkuyorum şu an ya. Bunlar aynı. Bir şey diyeceğim. Bu sandalye mi gerideydi? Bu içeride miydi? He?
Bu böyleydi galiba ya. Banyoda hiçbir denişiklik yok. Ya değil mi? Bak bu sandalye içeride, bu biraz dışarıdaydı. Ben öyle hatırlıyorum. Kapıyla şey arasında siyah bir şey var. Dur. Şu kitchen'ı göndereyim, senin dediğin yere bakayım. Ya object movement diyeceğim, tutarsa artık. Nerede? Ne? Kapıyla ne? Nere? Şu kapı ve tablo arasında. Bakacağım neresiydi, hangi oda olduğunu şu an anlayamadım ama bak. Anam, anana avradını. Object movement yokmuş. Kapıyla tablo arasında siyah bir şey. Burası mı? Burası mı? Aha. Bura nere? Living room. Lighting var. Şey. Light anomaly. Light, light. Nerede light? Hah. Bak masanın üstünde ışık yanıyor. <gasps> Çocuğu bu nasıl bakıyor bana? Şerefsiz yaratık. Bu peki outside mı olacak burası? Outside değil, değil mi? Burası living room yine. Living room bu intruder. Hayalet değil de intruder bu. İnsan bu. Bakalım ilerlere. Aha. Ya bu yine gelmiş ya. Bu ne abi? Bu neyin ışığı ya? Balkondan mı repliyorduk? Ama gözükmüyor ki burada. Balkondan replemem çok saçma bence. Adam gözükmüyor oğlum. Gitar yerinde. Yok hiçbir şey. Oh tam balktan. He, balkon ve outside. Orası zaten sadece balkon değil. Balkon slash outside ya. Dışarıyı da temsil ediyor. Ya evin dışında olduğu için dışarıdan repliyorsun onu. Şu ışığı çözemedim ha. Bak bak. Şunu anlamadım ha. Şu yanıp sönüyor arada, onu çözemedik. Bence onu çözemediğimiz için şu an kaldı o. En fazla 4 tane falan anomaliyi aynı anda çözemezsen patlıyorsun. Biz diğer anomalileri hızlı çözdüğümüz... Burada bir şey mi oldu şu an? Oraya bakmazken gözümün ucunda bir şey olmuş gibi hissettim şurada. Oldu mu? Yok ya, bu laptop sabit. Böyleydi bu. Bu bak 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 bak. Bak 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 bak. Yakalandın. Yakalandın. Bunun üçüncü oyunu nasıl olur kim bilir ya. Sigara duruyor.
Bakıyorum şu an. Evet. Şurada bir şey mi oldu az önce? Ben oraya bakmadığım an bir şey oldu sanki ama. Bu sandalyeler...
Herkes ekrana kilitlendi, bir jumpscare yesek hatta sağlam adam kalmaz.
Aha! Bu arada hakikaten şu an jumpscare yesek altımızı... Door opening bu. Bir tane daha bulduk bak. Bu arada aynı anda bir odada iki tane anomali olabiliyor. Ona da dikkat etmemiz lazım. Sen mutfakta bulduk. Okey deyip geçmemek lazım. Şunlar ayak izi mi lan? Siyah siyah lekemsi yerler var.
Abi sen paranoid olmuşsun iyice.
Aha gitti. E niye oğlum paranoyak? Aha çözüyorum işte çat çat. <gasps> Ananı. Ay bu çirkin de bir şeymiş. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne şimdi? Ghost mu? Intruder mı? Baya bir yerleri gözüküyor ya. Ghost bu. Ay. Ghost'u mu işaretledim? Onu bile şey yapamadım. <laughs> Kapadım artık, göremiyorsunuz ama. Oh. Oğlum nasıl? Allah! Bu şey değilmiş, Ghost değilmiş, Intruder'mış bu da şey çıktı, bir de gölge çıktı. Ananı avradını. Bak her yerde. Şu kadını bir gönderelim de. Yok bu arada Twitch'te şey yok. Twitch'te bu oyun güvenli oyunlar listesinde. Şundan bir şey olmuyor. Ben size heyecan olsun diye yukarı taşıdım onu. Araştırdık oğlum. Araştırdık oğlum, ne diyorsunuz ya? İstediğiniz kadar alın ha. İstediğiniz kadar. Şu Shadow'u da şey yapalım bedroom'da. Shadow Anomaly. Anomali, anomali. Başka bir şey var mı? Ama burada birden çıkıyor karşına tam kamerayı. Gözüm gönlümü kaldırmasaydım. <laughs> Pis herif. Aa, aleykümselam hoş. Bu da gitti. Shadow'u da gönderdik. Saat 4 oldu gençler bak. Bir şey diyeceğim. %60'ını bitirdik olayın. Farkında mısınız? 3'te 1'i kaldı yani. 3'te 2'si gitti. 3'te 1'i kaldı geriye. Yapabiliriz bunu. Kazanabiliriz bu sefer. Sevgili chat. Bak şuradan nasıl koşarak gelmişti az önce. Intruder. Diye gelmişti böyle.
Cihat jumpscare jumpscare dedi, alın size jumpscare XD.
Zümşkare. Ananı. Lan ben her saat başı korkmak zorunda mıyım ya? Kablolar aynı. Yeter. 4'te 4 kere mi çaldı, öyle mi oluyor? 12'de 12 kere mi çalacak o zaman? Ya şurada yanıp sönen ışığı çözemedik ya hala. Kesin bir tane eksik çıkacağız buradan. Abo, in my dream you had no face. Yüzümde diyorum, rüyamda yüzün yoktu. Bu ne şimdi? Bu ne? Bu ne oğlum?
Painting değil bu. Ghost diyeceğim ya. Ghost değil de Other da olabilir. Deneyelim bakalım. Orada yazı yazan biri var lan. <laughs> Bu ne diyorum, yazı diyor Allah cezası. Alın bunu. Ghostwriting bu. Bu arada ne kadar çok anomali. Other mı diyelim bu?
Abi ben laptopun sağa kaydığını düşünüyorum ama.
Aha! Oo, extra object, göz gelmiş buraya. Göz göz göz. Tam şey okey'e basarken gördüm. Yalnız sayısı çok artmaya başladı bu anomalilerin. Yatak odasında göz var. Yok ya, bu aynı yerdeydi, hep böyleydi ya. Bak other'mış. Allah, gölge tuvalette. Direkt yapayım bari ya. İnşallah gölge. Ama diğer tarafta da extra object var, onu unutmayalım. Nasıl artmaya başladı lan anomaliler? Bakın bakın oğlum. Dikkatli olun, dikkatli. Çatır çatır çözeceğiz bunu. Şu gözü de yok edersem bedroom'dan. Hop, bu da gitti. Hemen. Oğlum bu kadar da anomali oluyorsa evi yakın yani. Değil mi? Nerede extra object? Bu da gitti. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Dikkatimizi oraya verdik çünkü kaybetmiş olabiliriz. Sandalyeler aynı. Kapıda biri yok. Kapılar kapalı. Kutu falan her şey yerinde. Burada yok şu an.
Bu oyun ne abi, ilk defa görüyorum.
Bu da gitti. Extra object'i de gönderdik. Chat'teki biri anlatsın. Ben oyunun gidişatında anlatmaya harcamayayım ya da oyun bitince ne olduğunu anlatayım. İkinci oyunda zaten baştan öğrenirsin. Şu kapı açık değil, değil mi? Burada bir hareketlilik olmamış bence. Bu havlu bu kadar büyük müydü norm? Büyüktü herhalde ya. Bak şuralarda hayalet mayalet adam var mı? Kayıp bir şey yok. Burada kolay. Kül tablası, masa, lambalar, kutu, sandalye. Bu kadar. Aha kapı açık. Door opening. Burası kapalıydı abi bedroom'da. Yok, açıktı ya. Bu kapı hep açıktı. Pardon pardon. Bu kapı açıktı. Evet gençler, bir şey görüyor musunuz? Bir şey görüyorsanız spam yapmak serbest chatte. Göz kayıp. Gözü ben gönderdim ya. Gözü ben gönderdim. Delay yok zaten ya. F5'le. Maksimum 10 saniye falan delay vardır yayında şu an. Burası full aynı. Full aynı, full aynı. Bakıyorum. Öyle yine mağrur.
Kapı hep açıktı değil mi? Bu göz zaten ekstra gelmişti. Ben o gözü yok ettim. Ben düzelttirdim yani. Bu arada bir saat kaldı. Kurtulacağız buradan. Allah'ım inşallah. Alarm vermedi bu arada. Hayvan gibi anomali var çözemiyorsun falan demedi. Şu bardak hep buradaydı. Buradaki yemek takım falan da buradaydı. Laptop böyle. Böyle bir işin olduğunu düşünsene lan, kafayı yersin.
Abi laptopu denemekten zarar gelmez. Abi mutfakta bir kere ekstra obje desene.
Neyine? Ekstra obje dedik burada bir kere çalışmadı ama şunu diyeceğim ya. Object movement bir deneyeceğim. Laptop ileri gitmiş diyorlar ya, belki de gitmiştir. Hareket etmeni zannediyorum değil mi? Zaten şu an boştayız ya, önemi yok. Belki tutar tutmazsa da önemli değil. Balkon ve bahçe temiz. Yatak odası temiz gördüğüm kadarıyla. Yatak yerinde. Object movement yokmuş. Laptop olmadı. Ananı avradını. Ya. Kaçta kaç yaptık acaba ya? Keşke ne olduğunu da gösterse. 18 ya. 18 tane bulmuşuz.